Selam arkadaşlar. Bir önceki dersimizde monohibrit çaprazlama konusunu işlemeye başlamıştık. Monohibrit çaprazlama nedir bunu öğrenmiştik ama örnek çözmemiştik. Örnek çözmeden de konunun oturması mümkün değil. O yüzden bugünkü dersimizde birlikte örnek çözeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, örneklerimize başlıyoruz. Birinci örneğimizle başlayalım. Örnek bize diyor ki bezelyelerde düz tohum buruşuk tohuma baskındır. Ha, o zaman ben bak hemen buraya yazmışım zaten. Düz tohum için e, büyük bir harf seçeceğim. A harfini seçmişim. Sen başka bir harfi seçebilirsin. Ama tekrar tekrar söyledim bunu sana. Baskın hangi harfi seçersen seç. Baskın e, gen için büyük harf seçmek zorundasın. Ve aynı harfin küçük olanını da kim için kullanacaksın? Çekinik gen için kullanacaksın. Madem ki düz tohum buruşuk tohuma baskınmış, öyleyse büyük A düz tohumu ifade etti, küçük A da buruşuk tohumu ifade etti. Soru ne diyor bana? Diyor ki heterozigot iki birey, yani monohibrit çaprazlama yap diyor bana. Oluşan bireylerin genotip ve fenotip oranlarını bulunuz diyor. Şimdi bundan sonra seninle e, aynı okuma yazma öğrenir gibi basit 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 çaprazlamaları yapacağız. Tamam mı? Ben hiç bilmeyen arkadaşlarınız için anlatıyorum. Hiç daha önce çaprazlama yapmamış, yapamıyor, öğrenememiş arkadaşlarınız için basit basit anlatıyorum. Şimdi nasıl yapıyorduk çaprazlamamızı? Birinci genle birinci geni yazıyorum. Büyük A, büyük A yazdım. Şimdi birinci genle ikinci geni yazıyorum. Büyük A, küçük A. Sıra geldi ikincisine. Tamam mı? Bak ikinci gene. Birinci gen buradaki birinci bireyimizde bu ikinci genle birinciyi yazıyorum. Ama küçük a büyük A daha önce de söylemiştim. Şu şekilde küçük a büyük A yazılmaz. E, baskın önce yazılır. O yüzden yine büyük A küçük A diyorum. Sonra ikinci ile ikinciyi ne yapacağım? Yazacağım. Yani küçük a küçük a olmuş oldu. Çaprazlamam bitti. Ama bana neyi soruyordu? Bana genotip oranını soruyor, fenotip oranını soruyor. Öyleyse ben ilk önce e, genotip oranını bulalım. Genotip oranında genlere bakıyordum. Şimdi büyük A büyük A burada başka var mı? Yok. O zaman bu kendi başına bir çeşit olmuş oldu. Büyük A küçük A iki tane var. Şu ikisini kendi arasında oranlayacağım. Ee, küçük A küçük A'da başka yok. Ha, dört çeşit ihtimal ortaya çıktığına göre büyük A büyük A kaç e, ihtimalle oluştu? bir bölü dört ihtimalle oluştu. Büyük A küçük A ise dört ihtimalden ikisine sahip olduğu için iki bölü dört ihtimalle de büyük A küçük A oluştu.
Ee, başka küçük a küçük a yok. O yüzden bir bölü dört ihtimalle de küçük a küçük a oluşmuş oldu arkadaşlar. Şimdi genotip oranlarını aslında bulduk. Ama ifade edilirken şu şekilde yazılır demiştim. E, payları alıyoruz. Sadece yani alttaki paydaları almıyoruz. Üstteki payları alıyoruz. bir, iki, bir şeklinde genotip oranını bulmuş olduk. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada fenotip oranlarını bulmak. Fenotip dediğimiz şey dış görünüş demektir. Öyleyse baskın mıdır, çekinik midir ona bakacağım. Şimdi soruya baktığım zaman şurada büyük A var, büyük A var, büyük A var. Bir tane baskın gen olması onun zaten baskın olmasını sağlayacaktır. Öyleyse bu dört ihtimalden üç tanesi ne olmuş oldu? Büyük A şeklinde baskın olmuş oldu. Bir tanesi ise iki tane küçük A yan yana geldiği için çekinik bir birey ancak çekinik özelliği ortaya çıkarabilmesi için iki tane gen gerekiyordu. Bu birey dışarıdan baktığımızda çekinik gözükecektir. O yüzden bir bölü dört ihtimalle de küçük a oluşmuş olur. Şimdi o zaman buradan ben ne yazacağım? Aslında fenotip oranını yazdım, buldum, onu söyleyeyim ama şu şekilde de ifade edilir demiştik. Ee, sadece payları alıyoruz. üç ve bir şeklinde e, fenotip oranını ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Ama şuraya ben bir soru daha eklemişim. Demişim ki genotip çeşidi sayısını da bulun lütfen. Tamam mı? Kaç çeşit genotip oluşuyor? Neyle hesaplıyordum? üç üzeri n ile hesaplıyordum. Ve buradaki n yerine de ne yazıyordum? Heterozigot sayısını yazıyordum arkadaşlar. Öyleyse üç, kaç tane heterozigot var burada? Bireyimizde bir tane heterozigot var. İki bireyde de. Yani e, melez sayısını ne sayacağım? bir sayacağım. Heterozigot sayısını bir sayıyorum. E, üç üzeri birden üç çeşit genotip oluşuyormuş. Hemen bakıyorum burada gerçekten üç çeşit mi genotip oluştu? Büyük A büyük A bir çeşittir bir. Büyük A küçük A bir çeşittir iki. Küçük A küçük A bir çeşittir üç. Evet, gerçekten de bu çaprazlama sonucunda üç çeşit genotip oluşuyormuş. Bir de arkadaşlar fenotip çeşidi sayısını bulun demişim. Onu da iki üzeri n'den hesaplıyorduk ve aynı şekilde buradaki n nedir? Heterozigot sayısıdır. Kaç tane heterozigot vardı? bir. Öyleyse iki üzeri birden iki olur. Gerçekten iki çeşit mi fenotip çıktı? Bir tane baskın, bir tane çekinik olmak üzere iki çeşit fenotip çıktı. Yani yaptığımız işlem doğruymuş arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. Şimdi bir kelebek türünde beyaz kanat geni sarı kanat genine baskındır. Ha, hemen o zaman ben şuraya yazıyorum bak.
Diyorum ki beyaz kanat için bir harf seçmem lazım. E, baskın olduğuna göre öyleyse büyük B harfini seçtim beyaz kanat için. Diğeri sarı kanatmış. E, öyleyse şuraya yazıyorum. Sarı kanat geni içinde yine bu seçtiğim harfin küçüğünü seçmek zorundayım demiştim. Şimdi iki tane heterozigot, iki kelebek çaprazlanıyormuş. Tamam ama direkt bana çaprazlamayı sormuyor da başka bir şeyi sormuş. A şıkkında demiş ki sarı kanatları bireylerin oluşma ihtimali nedir? E ben bunu bilmem için zaten ilk önce çaprazlamayı yapmam gerekiyor. Hemen seninle çaprazlamamı yaparım. Bireylerden bir tanesi heterozigot yazdım. Diğeri de heterozigot, onu da yazdım. Çaprazlamamı yapıyorum. Nasıl yapıyordum? Birinci ile birinci yazdım. Büyük B, büyük B. Sonra birinci ile ikinci, onu da yazdım. Büyük B, küçük B. Sonra buradaki ikinci ile birinci, büyük B, küçük B, ikinci ile ikinci şeklinde çaprazlamamı yapıyorum. Çaprazlamamı yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi benden istenen ne, onu bulacağım. Benden istenen sarı kanatlı bireyler. Sarı, sarı kanat nasıl ortaya çıkıyordu? Çekinik genle ortaya çıkıyordu. O zaman ancak iki tane çekinik gen bir araya gelirse birey sarı kanatlı olabilir. Yani bana şunların ihtimalini soruyor. E, dört tane ihtimalden bir tanesi böyle çıkabildiği için bunların oranı nedir? bir bölü dörttür arkadaşlar. Şıklarda şöyle yüzde yirmi beş olarak da karşına gelebilir. bir bölü dört olarak da karşına gelebilir. Şimdi e, ikinci ihtimalimize bakalım. Yani ikinci sorumuza, şıkkımıza bakalım daha doğrusu. E, beyaz kanatlı erkek bireylerin oluşma ihtimali nedir? Ha, şimdi e, şuradaki çaprazlamamı yapmışım. Bunların içerisinde diyor e, beyaz kanatlıların oranını istiyorum ama erkek olanların oranını istiyorum diyor. O zaman ben ilk önce beyaz kanatlıların oranını bulmalıyım. E, beyaz kanat baskındı. Öyleyse bir tane baskın gen taşıması yeterlidir. Bu da bu da bu da ne olmuş oldu? Beyaz kanatlı olmuş oldu. Oranı nedir? üç bölü dört yazdım. üç bölü dördü beyaz kanatlı imiş. Hemen onu buraya alıyorum. Bak bu şıkkı alıyorum. üç bölü dört nereden geldi? Beyaz kanatlı olma ihtimali. Erkek olma ihtimalini yazacağım şimdi. E, birey ya dişidir ya erkektir. Kaç ihtimal var? İki ihtimal var. O zaman buradan ne geldi? bir bölü iki. Peki ben ikisini aynı anda olsun istiyorsam ne yapmak zorundayım? Bunları çarpmak zorundayım arkadaşlar. üç kere bir üç, dört kere iki de ne oldu? sekiz oldu. üç bölü sekiz ihtimalle bireyler hem beyaz kanatlı hem de erkek bireyler olabilirlermiş.
Şimdi üçüncü örneğimize sıra geldi. Arkadaşlar ineklerde kısa kuyruk uzun kuyruk genine baskın. Hemen burada ben zaten ne yapmışım bak. Ee, kısa kuyruk baskın olduğu için büyük D harfini seçmişim onun için. Uzun kuyruk da çekinik olduğu için küçük D harfini seçmişim. Şimdi şıklarımıza bakalım benden ne istiyor? Tamam mı? Şöyle benden ne istiyor ona bir bakalım. Diyor ki heterozigot iki bireyin çaprazlanmasını Punnett karesinde yapın lütfen diyor. Tamam mı? Ha, bireylerimi yazıyorum. Bireyimin bir tanesi heterozigot yazdım. Büyük D küçük D. Diğerini de yazdım. Büyük D küçük D. Şimdi bu bireyden hangi gametler oluşabilir? Şuraya G harfini yapıyorum. Büyük D şeklinde bir gamet, büyük D taşıyan bir gamet olabilir. Ya da küçük D taşıyan bir gamet olabilir. Bu gametin oluşma ihtimali bir bölü iki, bu gametin oluşma ihtimali de bir bölü iki. Diğer bireye bakıyorum şimdi. Şu kim olsun? Şu dişi olsun. Şu da erkek birey olmuş olsun. Şimdi şu erkek bireyin gametlerine bakalım. Ee, ya büyük D taşıyacak gametler ya da küçük D taşıyacak. Çünkü iki çeşit gen var. Bunlardan bir tanesi gametlerin bir kısmına, diğeri gametlerin bir kısmına gidecek. Öyleyse bir bölü iki ihtimalle bu, bir bölü iki ihtimalle de böyle gametler oluşacak. Şimdi gametleri tespit ettikten sonra ne yapıyorduk? Erkek ve dişi bireyleri şu şekilde Punnett karesinin satırına ve sütununa yerleştiriyorduk. Neleri? Gametleri. Şimdi dişi birey hangisiydi? Şu. Ne oluşturabiliyordu? Büyük D gameti oluşturabiliyordu buradan. Küçük D gameti oluşturabiliyordu. Yazdık. O ihtimali nedir? bir bölü iki ihtimalle böyle gamet oluşuyor. bir bölü iki ihtimalle böyle gamet oluşuyor. Diğerine geçtim. Erkek bireyimiz şu. Büyük D gameti oluşturabiliyor. Küçük D gameti oluşturabiliyor. Peki ihtimallerine bakarsam bir bölü iki ihtimalle bu, bir bölü iki ihtimalle de böyle gametler oluşuyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bulmaca çözer gibi gametleri birleştireceğiz. Buradan büyük D gelir. Buradan da büyük D gelir. Yazdım. Buradan büyük D geldi. Buradan da küçük D geldi. Yazdım. Buradan küçük D gelir. Buradan da büyük D gelir. Ama baskını önce yazacağım için şöyle yazdım. Buradan küçük D, buradan da küçük D geldi ve çaprazlamamı tamamladım. İhtimallerini bulacağım. Şimdi bir bölü iki şu gametin gelme ihtimaliydi çarpı bir bölü iki de şu gametin gelme ihtimaliydi çarpı ne oldu? bir bölü dört ihtimalle büyük D büyük D e, bireyi oluşuyor. Peki e, bunun gelme ihtimali bir bölü iki idi. Bunun gelme ihtimaliydi bir bölü iki idi. Çarptığım zaman bir bölü dört ihtimalle e, bu genotip oluşuyor. Buradan bir bölü iki, bu da bir bölü iki ihtimalle gelmişti bu gametler. Aynı anda bir araya gelmesini istiyorsam çarpıyordum bir bölü dört. Buradan bir bölü iki çarpı bir bölü ikiden bir bölü dört. Punnett karesi içerisinde hem çaprazlamamı yaptım hem de oluşacak Genotiplerin ihtimallerini buldum. Şimdi yazıyorum. Genotip oranını yazıyorum. Tamam mı? Genotip oranı dedim ki büyük D büyük D genotip o var. Başka var mı? Bundan yok. Yazdım. Büyük D küçük D var. Çeşit olarak küçük D küçük D var. Yani üç çeşit genotip gördüm. Üçünü de yazdım. Şimdi ihtimallerini yazıyorum. Büyük D büyük D bir tane var. Başka var mı? Yok. Bunun ihtimalini bir bölü dört, onu yazıyorum. Büyük D küçük D bir tane burada var, bir tane burada var. bir bölü dört bundan geldi. bir bölü dört de bundan iki bölü dört oldu. Onu da yazdım. bir bölü dört ihtimali de küçük d küçük d oluşmuş oldu. Şimdi oranını yazarken ne diyorduk? Üst paydalı payları yazıyorduk diyorduk. bir, iki, bir şeklinde ne yapmış oldum? Genotip oranını yazmış oldum. Acaba fenotip oranını yazabilir miyim? Fenotip oranını yazabilir miyim? Şimdi fenotip oranını neyle göstereceğiz? Ya e, baskını bulacağız ya da çekiniğin oranlarını bulacağız. Bir tane baskın taşıması yeterliydi. bir, iki, üç tanesi baskın. Öyleyse üç bölü dört oranda bu var. Bir tane çekinik var. O da bir bölü dört oranda oluşmuş oldu. Öyleyse fenotip oranını yazarsam üçe bir olmuş oldu arkadaşlar. Acaba bana e, B şıkkında ne soruyor? Hemen onu okuyalım. Heterozigot iki bireyin çaprazlanması sonucu e, uzun kuyruklu dişi. Tamam mı? Uzun kuyruklu dişi. Uzun kuyruk baskın mıydı? Kısa, e, çekinikmiş. O zaman uzun kuyruklu olma e, ihtimalini şurada bulmuştum zaten. Bakın ne? bir bölü dörttü. Onu yazıyorum. E, bir bölü dört ihtimalle uzun kuyruklu bireyler olur. Güzel ama dişi olma ihtimali için o dişi olma ihtimalini yazmam lazım. bir bölü iki de dişi olma ihtimali. İkisini çarptığım zaman bir bölü sekiz ihtimalle birey uzun kuyruklu ve dişi olabilirmiş arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruya geldik. Dördüncü soruda aşağıda dört ailenin genotipi verilmiştir. Bu ailelerin çocuklarının fenotip genotip oranlarını bulunuz diyor. Aslında bize dört tane ne yaptıracak? Çaprazlama yaptıracak. Burayı çok iyi dinle çünkü farklı bir çaprazlama yöntemi göstereceğim sana. Yöntem değil de daha pratik olacak bir şey göstereceğim sana. Şimdi A şıkkından başlayalım, tamam mı? A şıkkındayız. Hemen şuraya geçiyorum. Şimdi e, normalde işte birinci ile birinci, birinci ile ikinci falan o şekilde de çözebilirsin. Hiçbir problem yok ama benim şu anda öğrettiğim şekilde çözersen daha hızlı çözeceksin. E, şuraya bak, eğer e, bireylerden biri homozigotsa, yani şurada gördüğün gibi ise onu o zaman şöyle çözebiliriz. Buradan gametlere sadece büyük A gidecektir. Öyleyse ben sadece büyük A ile direkt çaprazlama yapacağım. Bak nasıl, ne demek istiyorum? Birinci ile bu yazıyorum. Büyük A, büyük A. İkinci ile bu. Büyük A, küçük A. Bitti. Tamam, bitti bu kadar. Ha, oranlarını yazacağım. İki ihtimal çıktı. İki ihtimal çıktığına göre böyle bu bireyin oluşma ihtimali bir bölü dört. Böyle bir bireyin oluşma ihtimali de, pardon bir bölü dört demişim. bir bölü iki olacak çünkü iki ihtimal var. Hemen onu düzeltelim.
bir bölü iki. Böyle bir birey olma ihtimali de bir bölü iki. Tabii ki ben şu anda neyini yazdım? Ben genotip oranını yazdım. Çünkü büyük A büyük A ile büyük A küçük A genotip olarak birbirinden farklıdır. bir bölü iki ihtimalle böyle bir birey oluşur. bir bölü iki ihtimalle de böyle bir birey oluşur. E, fenotip oranlarına bakarsak, fenotip oranına bakarsak arkadaşlar, e, hepsi e, baskın bireyler oluşacağı için bir bölü bir ihtimal, e, yani bir bölü bir oranı olmuş olur sevgili genç arkadaşlarım. Şimdi geldik e, diğer e, B şıkkımıza. B şıkkımız da birinci bireyde de homozigot yok, ikinci bireyde de homozigot yok. O zaman normal klasik çaprazlamamızı yapacağız. Ne demek istiyorum? Birinci ile birinci, büyük B, büyük B, birinci ile ikinci, büyük B, küçük B, ikinci ile birinci, büyük B, küçük B, ikinci ile ikinci, küçük B, küçük B şeklinde normal çaprazlamamı yaptım. dört ihtimal ortaya çıktı. dört ihtimal ortaya çıktığı için şöyle bir genotipin ort-, ihtimali bir bölü dört, şöyle bir genotipin ihtimali iki bölü dört, şöyle bir genotipin ihtimali bir bölü dört olmuş oldu. Genotip oranını yazarsam bir, iki, bir olmuş oldu. Peki fenotip oranını yazmak isteseydim, baskın olanlar gördüğün gibi üç bölü dört oranında baskın bireyler oldu. bir bölü dört oranında da çekinik bireyler oldu. Yine eğer oran yazmak istersem üç bir şeklinde fenotip oranını yazabilirim. Evet, geldik şimdi C şıkkına. C şıkkında yine bireylerimizden bir tanesi homozigot. Ha, o zaman e, şurada çözdüğümle böyle e, tam çaprazlama yapmanın hiçbir farkı olmadığını ama bir tanesinin daha pratik olduğunu sana anlatmak için bu çaprazlamayı iki kere yapacağım. Şimdi şurada büyük D çaprazlayacağız, büyük D küçük D, bir de şurada büyük D büyük D çaprazlayacağız, büyük D küçük D. Yani aynı çaprazlamayı iki şekilde de göstereceğim ve bir tanesinin neden daha pratik olduğunu sana söyleyeceğim. Şimdi e, diyoruz ki birinci ile birinci yazıyorum, büyük D büyük D. Birinci ile ikinci büyük D küçük D. Şimdi ikincisine geçtik. İkinci ile ne diyeceğiz? İkinci ile birinci yazıyorum, büyük D büyük D. E, ikinci ile ikinci büyük D küçük D. Gördüğün gibi çaprazlamamı bitirdim. Şimdi çaprazlama bitirdiğim zaman şu ikisinin aynı genotipe sahip olduğunu görüyorum. O yüzden iki bölü dört diyorum bu büyük D büyük D'nin oranına. Şimdi diğerine geçelim. Şu ikisinin de e, aynı genotipte olduğunu görüyorum. Öyleyse bunlar için de iki bölü dört diyeceğim. Büyük D küçük D için. Şimdi bu bunların genotip oranı olmuş olsun. Bu da burada kenarda dursun. Şimdi öbürüne baktığım zaman daha pratik olduğunu hemen göreceksin. Evet, şimdi aynı çaprazlamayı tekrar yapıyorum. Buradan ne gelecek? Bak buradan sadece büyük D gelecek. Tamam mı? Bu yaptığım şey bu. Bu Homozigot hangisi ise onu tek harfe düşürmek. Yaptığım şey bu. Sonra da çaprazlamamı yapıyorum. Aynı az önceki gibi. Bununla birinci büyük D büyük D yazdım. Bununla ikinci büyük D küçük D yazdım. Çaprazlamam bitti. Peki şimdi oranlarını yazacak olursam iki ihtimal oldu. Öyleyse bunun ihtimali bir bölü ikidir. Bunun ihtimali de bir bölü ikidir. Sen diyeceksin ki şimdi hocam burada iki bölü dörttü, burada, burada bir bölü iki çıktı. E sadeleşmiş hali arkadaşlar. Yani ben iki bölü dördü sadeleştirirsem bir bölü iki olacaktır. Yani aynı şey çıktı. Tamam mı? Ve gördüğün gibi eğer hom, bir bireylerden bir tanesi homozigotsa bu şekilde bir çaprazlama yaparsanız çok daha az ihtimalle daha temiz bir şekilde, hızlı bir şekilde soruyu ne yapabilirsin? Çözebilirsin. Madem ki bu yöntemi öğrendin artık, şimdi D şıkkını aynı yöntemle çözmeni istiyorum senden. Tamam mı? Aynı durdur. Videoyu burada durdur. Bu soruyu kendi başına bir çöz. Bakalım başarabiliyor musun? Tamam mı? Şimdi ben devam ediyorum. Homozigot bir bireyim var mı? Evet var. Bak burada şu e, genler homozigot. O zaman buradan diyorum sadece küçük e gelecektir. Çaprazlamaya başlıyorum. Birinci ile bu. Büyük E küçük E yazdım. İkinci ile bu. Ne oldu? Küçük E küçük E. Bitti. Çaprazlama bitti. Kaç ihtimal oldu? İki ihtimal oldu. bir bölü iki bu ihtim, bu birey dünyaya geldi. bir bölü iki de bu birey oluştu. Şimdi bu ne? Bu genotip oranı. Genotip oranı, tamam mı? bir bölü iki, bir bölü iki. Bir de fenotip oranına bakalım. Bir de fenotip oranı, hani baskınlık çekinik hikayesine bakalım. Bak iki tane bireyden bir tanesi baskın olmuş. O zaman bir bölü iki ihtimalle büyük E, iki bireyden bir tanesi çekinik olmuş. Öyleyse bir bölü iki ihtimalle de küçük E oluşmuş oldu. Ha, bir şeye dikkat edelim. Bu, bu çaprazlamada genotip oranıyla fenotip oranı birbirine ne çıkmış oldu? Eşit çıkmış oldu arkadaşlar. Umarım e, keyifle çözdün, öğrendin. Çünkü dersimiz burada bitti. Bravo sana. Dersi çok iyi dinledin. Örnekleri çözdük ama bu örneklerin sayısı tabii ki yeterli değil. Ne yapacaksın? Evde bol bol bu konularla ilgili soru çözmeye devam edeceksin. Önümüzdeki dersimizde dihibrit çaprazlamaya geçeceğiz. Bir tık daha yükselteceğiz yani zorluk derecesini. Ee, ama sen her şeyin altından kalkarsın, ben biliyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.